Mahfi Eğilmez, Yaban. Yaban, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun çok tartışılmış, çok beğenilmiş, bir o kadar da eleştirilmiş romanıdır. Yaban'ı belki de en iyi özetleyen cümleleri Fethi Naci yazmıştır. Yaban, dünyadan elini eteğini çekmek isteyen bir aydın kişinin acı ve korkunç bir hakikatle karşı karşıya gelmesinin tepkilerini anlatır. Aydın kişiyle köylüler arasındaki düşünce ayrılığı bütün ayrıntılarıyla verilmiştir. Sağ kolumu ben onlar için kaybettim diyen Ahmet Celal, bir yandan da köylülerin geriliği, cehaleti karşısında aydınlar takımını suçlayan bir aydın kişidir. Yakup Kadri hep Ahmet Celal'in karamsar gözüyle bakar olaylara, kişilere. Ama bu, söylenmesi yürek isteyen bir takım acı gerçeklerin söylenmesine engel olmaz. Yaban'ın en önemli yanı da burasıdır. Ne var ki Yakup Kadri'nin Ahmet Celal'e Emine'den biraz sevgi görünce Türk köylüsüyle Türk entelektüeli arasındaki acıklı davadan hiçbir eser kalmadığını söyletmesi kişiyi yadırgatıyor, pek ucuz bir çözüm yolu gibi görünüyor. Ama roman sonunda Emine'yi bırakmak zorunda kalan Ahmet Celal'in bize gene yol göründü demesi sembolik ve epey karamsar bir anlam kazanıyor. Aydınlar yollarında gene yalnız yürüyecekler. Selim İleri'nin yazdıklarına da kulak vermek gerekir. Yakup Kadri, yarı aydının şaşkınlığını, üzüntüsünü anlatırken ilginç bir ikilemi de vurgular. Bir yanda ulusal bağımsızlık sorununu önemsemeyen, önemsememe durumunda olan köylüler, öbür yanda önemsenmeyişin bilincine henüz varamamış bir Ahmet Celal. Şunu belirteyim, Yaban bu tür açılımlarıyla ustalığa ermiş bir yapıt. Kendinden sonra yazılmış birçok aydın köylü karşıtlığı romanına ön ayak olmuş, yol göstermiş. Şimdi de romandan bazı alıntıları paylaşayım. Talim, terbiye, iyi örnek, bunların hepsi geçici şeylerdir ve çevre değiştirmedikçe insanın değişmesine imkan yoktur. Bu küçük mülahazadan Türkiye'deki yenilik ve garpçılık hareketlerinin neden başarısızlığa uğradığı sorununa kadar çıkabiliriz. Gün geçtikçe daha iyi anlıyorum. Türk entelektüeli, Türk aydını, Türk ülkesi denilen bu engin ve ıssız dünya içinde bir garip yalnız kişidir. Bir münzevi mi? Hayır. Bir acayip yaratık demeliyim. Öyle ya, bir insan tasavvur edin ki hangi ırktan, ne cinsten olduğu belli değildir. Kendi vatanı addettiği memleketin dibine doğru ilerledikçe kendi kökünden uzaklaştığını hissediyor. Hissetmese bile etrafında hasıl olan boşluk, soğuk ve itici hava ona her an kendi toprağından sökülmüş bir aykırı, bir acayip nebat olduğunu bildiriyor. Her memleketin köylüsüyle okumuş yazmış zümresi arasında aynı derin uçurum var mıdır bilmiyorum. Fakat okumuş bir İstanbul çocuğuyla bir Anadolu köylüsü arasındaki fark bir Londralı İngilizle bir Pencaplı Hintli arasındaki farktan daha büyüktür. Lakin işte görüyorum ki bir çanak suda bir damla zeytinyağı gibiyim. Ne karışıyorum ne de dibe çökebiliyorum.
Bize bunun için toplumun kaynağı diyorlar galiba. Şimdi ne görüyorum? Anadolu. Düşmana akıl öğreten müftülerin, düşmana yol gösteren köy ağalarının, her gelen gasıpla bir olup komşusunun malını talan eden kasaba eşrafının, asker kaçağını koynunda saklayan zinacı kadınların, frengiden burnu çökmüş sahte sofuların, cami avlusunda oğlan kovalayan softaların türediği yer burasıdır. Bunun nedeni Türk aydını gene sensin. Bu viran ülke ve yoksul insan kitlesi için ne yaptın? Yıllarca, yüzyıllarca onun kanını emdikten ve onu bir posa halinde katı toprak üstüne attıktan sonra şimdi de gelip ondan tiksinmek hakkını kendinde buluyorsun. Anadolu halkının bir ruhu vardı, nüfuz edemedin. Bir kafası vardı, aydınlatamadın. Bir vücudu vardı, besleyemedin. Üstünde yaşadığı bir toprak vardı, işletemedin. Onu hayvani duyguların, cehaletin, yoksulluğun ve kıtlığın elinde bıraktın. O katı toprakla kuru göğün arasında bir yabani ot gibi bitti. Şimdi elinde orak buraya hasada gelmişsin. Ne ektin ki ne biçeceksin. Bu ısırganları, bu kuru dikenleri mi? Bir gün Bekir Çavuş'a verdiğim söze rağmen kendimi tutamadım. Ayıptır, düşman böyle seyredilmez dedim. Kümenin içinden bir ses, ne olacak bize dokunmuyor ki dedi. Bunun üzerine keyifleri bozulmuş insanlar gibi homurdanarak dağıldılar. İçlerinden yalnız Salih Ağa pabuçlarını sürükleyerek benden yana geldi. Sırıtarak ve biraz da hışmımdan korkarak, sen öyle diyorsun emme bunların bize faydası oldu. Görmüyor mu? Hiçbir yanda kargalardan iz kalmadı. Harman yerinde tahılı hep yerlerdi. Bir gün Bekir Çavuş fena bakarak söyledi. Düşman T İzmir'deydi. Sağdan sataştılar, soldan sataştılar. Herife rahat vermediler. Buralara kadar gelmesine sebep oldular. Ne diyeyim bilmem ki. Allah sebep olanları... Elimin tersiyle suratına bir tokat aşk etmek istedim. Fakat kendimi tuttum ve ona son defa olarak vatanın bütünlüğü hakkında bir fikir vermeye çalıştım. Bir Türk için İzmir neyse Sivas'ta odur. Diyarbakır neyse Samsun'da odur. İzmir zaptolundu mu bütün Anadolu'nun ilmi düşmanın elinde demektir. Orası kurtulmayınca burası kurtulamaz. Bekir Çavuş sözümü kesti. Hadi be sen de bu lafları sen başkasına anlat. Yaban'ı gençliğimde okumuştum ama ne kadarını anlamıştım hatırlamıyorum. Geçenlerde tekrar okudum. Müthiş bir roman. Mutlaka okuyun derim. Mahfi Eğilmez.